Gazze'ye umut taşıyan Küresel Sumud Filosu, terör devleti İsrail'in tehditlerine rağmen Akdeniz'deki yolculuğuna kararlılıkla devam ediyor. Filonun yola çıkmasıyla birlikte dünyanın dört bir yanında on binlerce kişi destek için sokaklara döküldü. Gemideki aktivistlerse vazgeçmeyeceğiz mesajı verdi.
Not be stopped by the baseless threats of Israeli officials who use genocidal political propaganda in desperate attempts to try to silence and scare us.
İsrail'in tehditlerine boyun eğmediler, yola çıktılar. Gazze'ye umut taşıyan Küresel Sumud Filosu yolculuğuna devam ediyor. Vicdan filosu Akdeniz'de yol alırken dünya onlara destek için ayakta. İtalya'da on binlerce kişi sokaklara döküldü. Başkent Roma'da nehirde teknelerle, Milano ve Pisa'daysa yürüyüşlerle filoya destek verildi. Bosna Hersek'in başkenti Saraybosna'daysa kağıttan gemilerle ablukayı kaldırın yazıldı. Sonra da Miljacka Nehri'ne bırakıldı.
Free, free Palestine!
Yolculuk zorlu ama gemideki aktivistlerin morali yüksek. Filonun Gazze'ye ulaşacağına inanıyorlar.
Hazırız, motiveyiz ve bunu gerçekleştireceğiz. Kesinlikle vazgeçmeyeceğiz.
Türk aktivistlerden Yasemin Acar da kararlılık mesajı verdi.
Gazze'ye yönelik yasa dışı ve insanlık dışı Siyonist kuşatmayı ortadan kaldırmak için kararlılıkla çalışırken her türlü zorluğun üstesinden geleceğiz.
Ünlü aktivist Greta Thunberg İsrail'in tehditlerine yanıt verdi, soykırım propagandasına sessiz kalmayacağız dedi.
We will not be stopped.
Soykırımcı propagandalar yapan İsrail'in temelsiz tehditleri bizi durduramayacak, sessiz kalmayacağız.
In desperate attempts.
İspanya'dan yola çıkan ana filoya yakında İtalya'dan kalkan ve üç yüz ton yardım malzemesi taşıyan gemiler de katılacak. Ardından filo tek bir güç olarak Gazze'ye yardım ulaştırmak için yol alacak.
Bizler filodaki gazeteciler, aktivistler olarak filonun Gazze kıyılarına ulaşacağına ve oradaki Filistinlilere bir nebze olsun yardım olabileceğimize, umut olabileceğimize inanıyoruz ve bunun için İtalya'daki bekleyişimizi sürdürüyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.